Kotor'dan merhaba. Şimdi Kotor'a geldik bir saatlik yolculuğun ardından. Şöyle bir araba dikkatimi çekti. Bunu ek olarak paylaşmak istiyorum. Arabanın lastiğini bağlamışlar. Bu da ceza anlamına geliyormuş. Çok ilgimi çekti. Araba hareket edemeyecek yani cezasını ödeyemeden. Önünde de ufak böyle bir bildirim asmışlar. Sarı. Büyük ihtimalle yolun ortasına park ettiği için böyle bir şey olmuş. Şimdi Kotor'u keşfetmeye başlayacağız. Hemen çantalarımızı koyduk. Çıktık çünkü çok açız. Saat 11. Otelden çıkışımız 10'daydı. Budva Kotor arası bir saat sürdü. Trafik kazası varmış yolda. O yüzden çok dağ yollarından geldik. Açıkçası biraz araba tuttu. Biz 5 kişiyiz. Bizi Podgorica'dan Budva'ya getiren transferle anlaşmıştık Kotor'a da getirmesi için. Transporter tarzında bir arabayla geldik. O da dağ yollarında açıkçası biraz bizi tuttu. Şimdi burada biraz kahvaltı yapacağız. Bakalım günün ilerleyen saatlerinde bizi neler bekliyor. Evimizin yanında Camellia Shopping Center vardı. Hızlıca bir market turu yapacağız. Bakalım ülkenin refah seviyesini buradan anlayacağız. Patatesin kilosu ne kadar mesela bakıyorum. 75 cent. Çok uygun.
Buradan börek alıp yiyorduk.
Sonrasında. Aa dayı sen seversin yeşil sarımsak. Alalım götürürüz. Ha bir de soğanın kilosuna bakacağım. Beyaz soğan 1 euro bandında. Mor soğan da 1.70. Bence kendi para birimlerine göre gayet uygun. Ekmek mesela ne kadar? Bir somun ekmek 0.95 1 euro. Pringles, Pringles, Pringles. Pringles'lar pahalı. 4 euro. Küçükleri 2.55. Kotor'daki kale şu dağın tepesindeymiş. Bayağı bir tırmanış gerektiriyor. Ve hava o kadar yakıcı bir sıcağı var ki. Şimdi Old Town'a geldik. Burada cruise gemileri var şöyle. Şu tarafta görünüyor. Balıkların olduğu bilgisi geldi. Bakalım neymiş burası. Old Town'un hemen yanında şöyle bir akarsu var. Balıklar var. Bayağı balık var. Sürü halinde geziyorlar. Kotor sokaklarında Old Town'a doğru gidiyoruz. Şak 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 şak. Sol taraftan Old Town'un içine giriş yapacağız. Old Town'da böyle bir meydana çıktık. Hello.
Hello.
Şu dağ manzarası çok güzel.
Aa, amigurumi dükkanı.
Dinozor var, dinozor. Aa, senin zübüklere bak.
Sırf bunun için bir dükkan yapmışlar yani. Aa, benim tavşandan. Aa, evet gerçekten.
Renkleri de aynı.
Kaç euro mesela? 22 euro. Şunu 10 euro. Şuna 40 euro yazmış. Sanso diye bir yere geldik şimdi. Kahvaltı yapıyoruz. Peynir, börek yiyoruz. Yiyorlar. Peynir börek çok lezzetli. Kalabalık geldiğimiz için hiçbir şeyin bireysel fiyatlarını bilmiyoruz şu an. Böyle bir minik balkon var. Gayet güzel. İki tane sandalye, bir masa koymuşlar. Akşamları burası keyifli olur. Sineklik detayın olması da güzel çünkü burada ufak ufak böcekler, yani yazlık alan olduğu için sinek, böcek, uçan canlılar çok fazla var. Sokak çok sakin. Diğer tuttuğumuz ev de hemen sol tarafta. Onun içerisi de çok nezih, çok güzel. Hemen zaten bu ileriki caddeden de ana caddeye bağlanıyorsunuz sokakta. Hemen sol tarafında da Kotor'da bulunan kale var aslında. Banyoyu da göstereyim. Banyo da çok modern döşenmiş. İki tane birisi mi unutmuş bırakmışlar mı bilmiyorum.
Bırakmıştır.
İki tane terlik var. Duş alanı temiz gözüküyor. Zaten lavabo aynı. Bu taraflar gayet temiz gözüküyor. Yeterli. Onunla birlikte de yine burada çamaşır makinesi var. Ütü var. Burada deterjan var. Oldukça iyi. Bu tarafta ne var bakayım. Ekstra iki tane daha yastık koymuşlar ve otel terlikleri var. Ve burada Ütü masası ve şemsiyeler düşünülmüş. Bence gayet yeterli. Biz zaten Kotor'da 2 gece kalacağız. Sonrasında Türkiye'ye geri döneceğiz zaten. Şimdi biz hazırlandık. Bir ufak Old Town turu yapmıştık zaten birlikte. Kahvaltı yaptık. Ama şimdi asıl gezmeye çıkıyoruz. İşte ufak ufak gezilmesi gereken yerler, görülmesi gereken yerleri beraber gezeceğiz. Hazırlanmak için evimize gelmiştik. Hazırlandık. Şu şekilde hazırız. Tabii siz yan görüyorsunuz. Hazırız. Neler var neler yok göreceğiz. Ufak bir fikrimiz oldu. Birlikte gezelim. Afyon Kalesi diyeceğim geliyor. Kotor Kalesi. Kaldığımız evlerden biri. Burada bir AVM var. Oraya gidiyoruz. Birkaç mağaza görmüştük. Dikkatimizi çekmişti ilk geldiğimizde. Fiyatlar fena gözükmüyordu. İyice incelemeye gidiyoruz. Hem sıcakta AVM serin olur, klima o şekilde değerlendirmiş oluruz. Hem de sonrasında Old Town'un içini gezip biraz fotoğraf çekileceğiz. Zaten shopping mall bu yol üstünde bir tane var. Hemen sağ tarafta kalacak.
Buradaki manzarayı nasıl buldunuz?
The best.
<laughs> Fiyatlar konusunda ne düşünüyorsunuz?
Good. Vallahi çok da ucuz değil.
Selam, şu anda Old Town'dayız, Kotor'da. Tura çıktık. Montenegro kedileriyle meşhur. Her köşede bir kedi var. Tatlı tatlı, bu da mamasını yiyor. İşletmeciler neredeyse hepsi Türk. Türkçe tartışmalar duyuyoruz her yerde. Türkçe sesler. Yani gerçekten Kotor'a geldiğinizde dil bilmiyorsanız hiçbir zorluk çekmezsiniz. Çünkü her yer Türk zaten. İngilizceyi çok az kullanmışızdır yani. Zaten İngilizce bilseniz de şöyle bir durum var. Buradaki arkadaşlar <laughs> İngilizce bilmiyor. Türk olmayanların genelde kendi dillerini konuşuyorlar. Caddeler çok güzel. Budva'daki Old Town'a göre oldukça geniş. Budva'daki Old Town'un sokakları biraz dardı, sıkışık sıkışıktı. Belki orada daha az video çekmiş olabilirim bu sebeple. Ama bu caddeler oldukça ferah, geniş alana yayılmış ve Old Town'un içinde dolaştığınız için genelde gölge. Karadağ ziyaret ettiyseniz eğer burada kaldığınız süre boyunca burada kişi başı 20 euroya Perast'ta tura katılabilirsiniz. Yarın biz Perast'a gitmeyi planlıyoruz. Zaten otobüs ücreti de 2 euro kişi başı. Git gel 4 euroya Perast'ı zaten ziyaret edebilirsiniz. Yani bot turuna 20 euro kişi başı vermenize gerek yok. Eğer Karadağ ziyaret ediyorsanız burada kaldığınız süre boyunca bir turist vergisi ödemeniz gerekiyor. Bunu genelde tuttuğunuz evin sahipleri de sizin adınıza ödeyebiliyor ama biz kendimiz ödedik. O da şöyle, turist info center'lar var. Oralarda ödeme noktaları bulunuyor. Gün başına 1 euro ödüyorsunuz. Her kişi için gün başına 1 euro turist vergisi ödeniyor. Çok güzel bir fotoğraf köşesi. Mutlaka buraya gelince burada fotoğraf çekilin. Yine bir kedi kenarda. Çok güzel fotoğraf köşeleri var. Burada pizzayı tavsiye ediyorlar. Kotor Körfezi'ni yakından görmek istedik. Sahile geldik. Park var. Su ve ormanın görüntüsü o kadar güzel ki dağların o yeşili suya vurmuş. Burada bot turu yapabileceğiniz bazı tur şirketleri var. Az önce bir tanesiyle konuştuk, hatta Türk çıktı o da. Bazı gezebileceğiniz yerleri, işte Blue Cave, Perast gibi çeşitli körfez hattındaki yerleri size tekneyle gezdiriyorlar bot turu diye. Kişi başı 40 euro bandında tekne turu. Manzara gerçekten büyüleyici değil mi?
Hemen karşıda Duty Free var. Kruz gemileri o kısma yanaşıyor. Hatta sabah çektiğim videoda hemen orada bir kruz gemisi vardı. Öğleden sonra o kalktı. Kotor'da ikinci günümüzden günaydın. Bu şekilde açmak istedim kamerayı. Çünkü o da biraz dağınık maalesef. Kotor'da kahvaltıyı evde yapalım dedik bugün. Hemen yan dairede diğer tuttuğumuz eve gideceğiz. Beyler bizlere Pekara'ya gittiler birkaç börek tarzında bir şeyler almak için. Burada hiçbir şekilde İngiliz çayı bulamadık. Hani buraya gelecekler gerçekten siyah çay sevdaları özellikle mutlaka yanınızda bir paket siyah çayınızı getirin. Şöyle küçük poşet çaylar da olsa. Marketlerde yok hiçbir şekilde. Şimdi kahvaltı yapacağız ama marketlerde İngiliz çayı bulamadık. Bu yüzden portakal suyu devam edeceğiz. Kotor biraz daha elit bir şehir. Old Town'u gezdirdim. Sokakları geniş. Akşamları yapabileceğiniz pek bir aktivite yok. Yani sahil kesiminde öyle ciddi Budva'daki gibi restoranlar biz göremedik. Old Town'da takılabilirsiniz. Old Town'daki restoranların çoğu da rezervasyon gerektiriyor. Bu bilindik restoranların çoğu. Çünkü biz saat dün 9 civarında gittiğimizde restoranlar doluydu ve rezervasyonun olması gerektiğini belirttiler. Bu yüzden de mutlaka o blog sayfalarında gördüğünüz restoranlara rezervasyon yaptırın. Biz ne yaptık akşam? Çok aç değildik gerçi. Pronto Pizza diye bir yer var zaten. Onu da mutlaka araştırdıysanız duymuşsunuzdur. Ünlü pizzacılardan. Dilim pizza satıyor. İsterseniz servis olarak da alabiliyorsunuz. Biz birer dilim pizza yedik. Bizi kesti. Sonrasında eve geldik. Tuttuğumuz evler çok güzel. O yüzden hani geniş balkonlu, geniş teraslı evler olduğu için saat 10'dan sonra artık evin balkonunda, evin terasında takılmaya başladık. Atıştırmalıklar almıştık. Bazı işte içecekler almıştık. Onları tükettik. Akşam saat 1'e kadar oturduk. Sonrasında hemen kalktık. Dediğim gibi beyler Pekara'ya gittiler bir şeyler almak için. Bizse şimdi ben de yan eve geçeceğim. Orada kızlarla biraz takılacağız. Sonra zaten kahvaltı yapar.
Bugün Perast günü çıkacağız. Yani Perast için kahvaltı yapıp çıkacağız. Bugün Perast günü. Bakalım Perast anlatıldığı kadar güzel mi? Bunlardan bahsedeceğiz. Şimdilik videoyu kapatıyorum. Sonrasında da Perast'a nasıl gideceğiz? Neye ne kadar ödeyeceğiz? Bunun bilgisini veririm. Selam. Merhaba. Perast için hazırlandık. Duşlar alındı. Kıyafetler giyildi. Ütüler yapıldı. Bugün çok uyumluyuz.
Her zamanki.
Her zamanki gibi, doğru. İstemsizce uyumlu giyiniyoruz. O zaman otobüs durağında görüşürüz. <laughs> Çünkü otobüse gideceğiz Perast'a. Şimdi Perast'a gitmek için otobüs durağına geldik. Hemen şurada Shopping Center Camellia var. Shopping Center Camelia'nın karşısındaki caddede hemen durak var şu karşıda. Biz de onun karşısında bekliyoruz. Bu cebe otobüsler yaklaşıyor. İsimleri Blue Line. Bu Blue Line otobüslerinden Perast'a gidene binip ulaşım sağlayabilirsiniz. AVM'nin orada yaklaşık bir saat otobüs bekledikten sonra ancak ulaşabildik ve otobüs oldukça kalabalıktı. Ve yukarıda bırakıyor. Patika yollardan, merdivenlerden inmeye çalışıyorsunuz. Sonrasında sahile ulaşıyorsunuz.
Burada manzara oldukça keyifli. Ya insana huzur veren bir ambiyans var. Şu an ilk dakikalarımızdayız. Ama üzerimizde o otobüsü bekleme olayı enerjimizi sömürdü gibi bir durum diyebilirim. Bir saatte bir otobüs var. Yani bir tanesi kaçırırsanız bir saat beklemek zorundasınız. Bu da bizi biraz geriye attı saat olarak. Şu an 4 civarında burada olduk. Yorulduk birazcık, oturup hem tatlı hem denizin keyfini çıkartmak için bekliyoruz. Bagiler var. Genel olarak. Kıyıda çok fena balıklar var. Zoom yapmaya çalışacağım. Görünüyor mu emin değilim. Ama çok <laughs> enteresanlar. Ya ben balıklı denizde yüzmeye aşırı çekiniyorum ve şu an bunları kıyıda bu şekilde görmek beni çok tırstırdı. Perast'ın ruhu çok hoş, sakin, dingin bir yer. Perast'tayız. Perast'ın manzarası harika. İnanılmaz güzel, deniz büyüleyici bir manzaraya sahip burası. Çok küçük bir yer ama çok nezih. Az evvel ufak bir tatlı molası verdik. Fotoğraf çekiliyoruz. Sonrasında burada Napolitan pizza yapan bir yer var. Gelenler tarafından tavsiye ediliyor. Orayı deneyeceğiz ve Perast'tan ayrılacağız. Kotor'a gideceğiz. Günaydın. Kotor'daki üçüncü ve son günümüzde uyandık. Şimdi valizlerimizi hazırladık, giyindik ve havalimanına gitmek için transfer aracını bekliyoruz. Transfer aracı saat 9'da gelecek. Yaklaşık bir 10 dakika sonra. Bizi 11.30'daki uçuşumuz için Tivat Havalimanı'na götürecek. Şimdi bu videoyu burada kapatacağım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Yeni bir seyahatte görüşmek üzere. Sabırsızlanıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın.